AK Parti de parti kapatan e, parti olarak e, Türk tarihinde yerini almak istemiyor. Bunun yerine başka seçenekler gündemde. Bu hafta boyunca da konuşuldu aslında. AK Parti içerisinde de parti kapatmanın e, ağırlıklı olarak istenmediği, onun yerine mesela e, hazine yardımının kesilmesi seçeneğinin daha e, yüksek e, talep edildiği parti içinde. Bunlar yazıldı, çizildi. Siz AK Parti'nin tutumunu içeriden e, gözlemleriniz varsa e, nedir beklentisi?
Ben o konuda şöyle düşünüyorum. Ee, AK Parti yani H D P'nin siyasi zeminde kalması, parlamento içinde Burhanettin Bey'in bahsettiği gibi bu çözüm parlamentoda çözülmelidir. Parlamento içinde kalması için emin olun ne kadar eleştirirlerse eleştirsinler, çözüm sürecini eleştirsinler, e, oradaki soruna çözüm üretme konusunda AK Parti'nin çabasını e, her ne kadar kötüye kullanılmış ve her ne kadar e, çok fazla e, deformasyona uğramış olsa da ben samimi buluyorum. Zaten AK Parti H D P'nin siyasi minvalde kalıp buradaki taleplerini siyasi olarak yerine getirmesini P K K ile Y P G ile her neyse yani artık terör örgütleriyle iltisakının olmaması için en çok çabalamış, onların da mecliste olması ya da onların mecliste bir şekilde temsil edilmesini sağlamak için e, zeytin dalı uzatmış, her zaman bu çabanın içinde olmuş, kendi içinde de o bölgenin birçok milletvekilini e, temsil yetkisiyle bulundurmuş bir parti olarak ben ve işin açıkçası AK Parti'nin parti kapatmalara ilişkin uzun bir e, kapatma travması e, yaşayan herhalde siyasi tarihte de e, sayılacak kadar çoktur. Yani AK Parti içerisinde siyaset yapan, AK Parti içerisinde bulunan çoğu kişi de bu kapatma davalarıyla, milletvekillerinin düşürülmesiyle ya da siyasi yasaklarla ya da cezalandırmalarla karşı karşıya kalmış biri olarak ben de e, Ahat Bey gibi yani açıklama makamı değilim ama Ee, öyle olduğunu düşünüyorum. Yani en son tercih kapatma olmalıydı. Ama buna sebep olan da hiçbir zaman e, H D P de bunu kabul etmeli ki hiçbir zaman ne e, M H P'dir, ne AK Parti'dir, ne İYİ Parti'dir, ne de C H P'dir. Yani onlar aralarına mesafe koyamayan, terörle bu kadar çok temsilcisi şeklinde hareket eden, terör örgütü bile demekten bir türlü başaramadığımız, başaramadığımız, oranın halkını temsil etmek yerine tercihlerini terör örgütünün temsilcisi olmak yönünde kullanan bir yapıdan bahsediyoruz. Kaldı ki hukuk devleti, hukuk devleti. Ben siyasi olmaması mümkün değil çünkü bir siyasi parti kapatma davasından bahsediyorsunuz. Tabii ki her parti kendine göre bu siyasi parti kapatma davasının sonuçlarını siyasi olarak değerlendirecektir. Kendine göre siyaset yapıyor çünkü bu arenada. Onun matematik hesabını da yapacaktır, seçmen hesabını da yapacaktır, oy hesabını da yapacaktır. Getirisini götürüsünü de tabii ki hesaplayacaktır. Bunu da kimse niye hesaplıyor, niye bununla e, şey yapıyor diyemez.
Ben yine e, başından beri e, savunduğum gibi e, hukuki yürüyor dememin sebebi mahkemeye intikal etmiş ve gerçekten Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından, e, raportör tarafından, Anayasa Mahkemesi'nin değerli üyeleri tarafından sağlıklı ve e, şey olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Ben sadece elimizdeki mevcut delillerin, bu mahkeme dosyasının, bu iddianamenin e, siyasi bu, siyasi bu diye itibarsızlaştırılmasına, görünen bazı şeyleri, yaşanan bazı şeylerin hiç yaşanmamış gibi davranılmasına karşıyım. Kaldı ki fezlekelerin iptalinde e, şu anda C H P veya işte e, muhalefet partileri kapanmasın diyorlar ama fezlekelerin e, getirildiğinde de kendileri de Selahattin Demirtaş'ın fezlekesine oy kullanmış, kaldırmış insanlardır. Demek ki bir şey var yani burada. Bir de Burhanettin Bey'in bir şeyi düzeltmek istiyorum. Dediğim gibi iddianamede evet olaylar iki bin on altı iki bin on beş gibi süreçler devam ediyor ama yargılama süreçleri devam etmiş. iki bin yirmi iki bin yirmi bir dosyalarının iki bin yirmi iki bin yirmi bir hatta öyle söyleyeyim olaylarının olduğu, Diyarbakır annelerinin çok net bir şekilde gözümüzün önünde oturduğu, ifadelerinin çok net olduğu, işte Esenyurt ilçesi gibi yapılan yerlerde bu partinin tamamen P K K propagandası yaptığının çok açık delillerle kurulduğu bir iddianame karşımızda. Bunu da böyle hani ya bu iddianame siyasi olarak yazıldı, bu iddianame siyasi olarak yazıldı deyip bu ortaya konulan delilleri de itibarsızlaşmak, itibarsızlaştırmak bana haksızlık geliyor, doğru gelmiyor.